Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsan izleyin ahiret bölümüne hoş geldiniz. Artık bölümleri saymayı bıraktık çünkü kaçıncı bölüm olduğunu ben bile hatırlamıyorum ama. En son bir ay önce çekmiştim ve herkes istedi.
İşte ahiret bölümü ne zaman geliyor?
Yolda tanıyıp yanıma gelenler bile Görkem gülmek istiyorsan izle ne zaman gelecek? Bugün. Okey, laf uzatmadan gelin videoları izleyelim ama Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın isterseniz. Saf yetenek. Yalnız boynunun arkasındakini hadi görmemiş saydık hadi. Ne oluyor lan? Ben böyle müziklerde yerimde duramıyorum. Bu ne oğlum? Kısmet bulma makinesi. Bu makine bu arada Mersin'de yok. Bu ne?
Forte, forte para.
Buralara sansür. Ya kardeşim bunu kim aldı komik video diye? Testim pozitif çıktı. Geçmiş olsun, ateşin çok var mı? Aşkım korona testi değil.
Osman'ım nereye gidersin?
Hadi geçmiş olsun. Osman'ım nereye gidersin? Evet, ruh halim tam olarak bu. Elini benimki gibi çekip atabilir misin? Uzun mesafe ilişkisi diye bir şey yoktur. Onu kafanıza sokun.
Mesafeler aşk engel değil.
La salak. Koskoca yaşadığın şehirde insan mı kalmadı? Arkadaşım taş kağıt oyununu yenerse artık kızlara güvenecek. Arkadaşlar hadi taş kağıt makas oyununuz ekran başından. Taş kağıt makas. Büyük ihtimal makas yaptın. Çünkü insanlar taş kağıt makas oyununda ilk makası yapar. Senin kafanı. Kızlar sabah uyandığında aa, çok şükür bugün de uyandım. Erkekler sabah uyandığında lan bir an çamaşır makinesi sallanıyor zannettim. Onu düşünürken başkasını bulduğunu görmüşsündür. Arkadaşlar böyle şeyleri yaşaya yaşaya güçleneceksiniz. Böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman ki inşallah karşılaşmazsınız. Direkt
Dit sıradaki.
ilk buluşmada getirdiği yere bakın. Kokoreç yemeye. Gayet iyi bu arada. İlk buluşmada nereye götürdüğünüzün hiçbir önemi yok. Bu Starbucks'ta olur, Luna Park'ta olur. Sinema olmaz çünkü sinemada konuşamazsınız. Evet, bunu Türkiye'de yaparsanız. Aynen. Arkadaşlar izlemeden kurgu demeyin. İzledim, harbi kurguymuş o. Allah çarpsın 01. Oğlum yürüyüşü bile aynı lan. Evet, ikinci sezon Türkiye'de olacak galiba. Kimse için arabamı satmam. Arabam atana hayırlı olsun. Ya ne bu hareketler ya? Gece seansı manita raconu video atayım derken çocuk çıldırdı.
Ananı ne oldu? İlker. İlker ananı Sübhanallah, sübhanallah.
Subhanallah subhanallah. İşte bu yüzden KYK.
BlackBerry or Samsung? BlackBerry. BlackBerry or HTC? BlackBerry.
Adam bunu çekmek için lavaboya gitmiş ama. Bu ne lan? Oo!
Bu ne ya? Bu eskimedi mi bu akım? Bu şaka daha doğrusu. Ha, yakalanmamış, helal olsun. Ha ha, bilin bakalım kimin sevgilisi yok. Her şey karşılıklı. Ya şimdi hemen duygusallığa bağlanıp ananı hayat falan demeyin.
Araba çok güzelmiş. Ne iş yapıyoruz acaba?
Kardeşim benim bir 3 lira donation gönderirsen seveyim.
Kardeşim benim 3 lira bana. 50 kıza snapleşmeyen erkekler şu an ne yapıyor? Oha. Adamlar 2012 yılında kalmış. Bu arada 50 kıza snapleşmiyorum. 150 kıza snapleşiyorum. Ben ilk buluşmaya böyle gittim. O ise...
Aplandın, ölüyorsun, kanın akıyor, koç sen de görüyorsun.
Hey!
Selamlar, konuşmuştuk.
Yakışıyorlar bu arada gerçekten. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Paul gri eşofman giyen çocukla konuşuyorsun. Allah Allah ya.
Kim bakıyor buraya ya?
Büyük ihtimal müşteri yokken çekiyorlar TikTok'u. Ha ya gerçekten mi? Ama düşünsenize müşteri kasada bekliyor. Ya pardon, bir TikTok çekip geleceğim hemen. Pardon, bekleteceğim ama. Bu kadar üzüldükten sonra ne mi oldu? Oo! Bir de ağlarken bir insan niye fotoğraf çeker ben anlamıyorum ya. Ya bana çok ters geliyor böyle hareketler. Dur bir fotoğraf çekeyim ya. Pov seni kendine aşık ettiğini sanıyordur ama manipülasyon ustası bir Başak Burcu'sundur. Hastir, Başak Burçlarından uzak duralım o zaman. Erkek arkadaşımla beraber yaptırdığımız dövmeye bakın. Adam pişman gibi görünüyor ama ne yani, birbirlerine alev mi atmışlar? Şekerli parfüm kokusu buraya kadar geldi. Manita zurna dürüme tek atır önce benim dönerin sosu Hatay usulü chicken and mega boy spa. Paran gitti ama başka bir şey kazandın. Yolda flörtümü başkasıyla el ele gördüm. Geçmiş olsun. Ama bir şey diyemedim, sevgilim yanımdaydı. Ah be, çok üzücü. Bu hiç etik değil.
Yes.
Oh.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
He fucked up. Ay şakacı. Komik mi lan? Gerizekalı.
Lan paramı bırak lan, paramı bırak. Nereden geldin sen al paramı da oraya bırak.
Hırsız karga.
Hadi git işine hadi.
Bir de bırakıp gidiyor. Şu sineği bir göreyim, alanı kavuşturacağım. Nerede lan, sinek mi var? Holy fuck. Geçmiş olsun. Kızımla FaceTime'da sürekli konuşan sensin değil mi? O sıra ben... Üzdü mü be? Üzdü be. Su, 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 su. Pov kucağımda yatıyorsun.
Şimdi benim kucağımda yatın. 10 numara. Kızlar hoşlandığı biriyle oluncaya kadar flört etmeyi çok iyi biliyor. Kızlar flört döneminde çoğunlukla shit test atarlar. İlişkide ise konfor test atarlar. Bu testleri geçmeyi başarabilen erkekler ilişki konusunda başarılı olurlar. Oo, motorlu bir şey geliyor. Oh no no. Bu arada ben motor sevmiyorum ya, arabacıyım ben. Anne bunlar yandı. Senin elinden zehir olsa yerim. Paralel evren. Bunu sevgilisine atacağını annesi atmış. Annesi de sevgilisinin vereceği yanıtı vermiş. Bu video çok beynimizi yaktı. Sizin yapacağınız videoyu ben tam hiç dokunamadığın birine aşık olduysan işte o zaman cidden aşık olmuşsun demektir. Herkes de aşk profesörü olmuş. Böyle bir şey yok bu arada. Aşkı çok büyütüyorsunuz. İlk başta kendinizi geliştireceksiniz. Güzel bir hayat kuracaksınız. Ondan sonra hayatınıza aldığınız biri hayatınızı beğenmiyorsa la kalk siktir deyip hayatınızdan çıkartacaksınız.
What accent is most attractive?
Pakistani.
Ah, you're teasing me. Naughty, naughty.
You're teasing me. Naughty, naughty. Ali Abdul bunu beğendi. Bu arada isim salladım, umarım böyle biri yoktur. Kocam bugün beni terk etti. <laughs> Ya abi. Yalnız o kapı içeri doğru açılıyor. Allah'ım affet, o güldürdü ya. Köpekten korkup yeni öğrettikleri kaçış stili. Allah! Oha, mükemmel taktik. Köpek bile şaşırdı anasını satayım. Bak köpeğe. Birinin sevgilime baktığını görürüm. Bebeğim sakin ol. Tamam daddy. Bir dakika, sondaki kedi ne alakalı? Yatır elini şuna al. Bu şey arka masaya trip atma sanatı. Evde oyalanırken sevgilim dışarıda ağaç olduğunu anlamam için ses verir. Pardon, ağaç olduğunu. Bu araba Tofaş mıydı? Tofaş! Vur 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 vur. Araba giderken sekiyor artık.
Cennetine kabul et beni ya Rabbim. İnşallah bugün yarın kalktığımda, sabah kalktığımda 600 milyarım olur ya Rabbim. 900 trilyonum olur.
9 trilyon.
İstediğim kadar sevgilim olur ya Rabbim. İnşallah, inşallah.
Dua yedi lan. Allah'ım inşallah 600 trilyon olur ya. Hayattaki şansı tek seferde kullanan arkadaş. Oha, ele bak. Lan adam dizerken, lan kadın galiba. Arkadaşlar kurgu değil. Ben masadaki Türk bayraklı çakmağım. Okula gitmeden önce kahvaltı yapıyorum. <laughs> Hortlak. Yalnız sondaki çok iyi değil miydi? Sardı video. Sevgilime bakan kalabalık bir kız grubu vardır. Tam önlerinden geçerken beni belimden tutup kendine doğru çeker. Yalnız çok kral hareket ha. Evet, Türk erkekleri çok yakışıklı. Ama neden dar pantolon giydiklerini çözemedim. Yabancıların diline düşmüşüz. Evet, artık skinny falan giymeyi kesin erkekler. İstemiyorlarmış. Ben de eskiden skinny giyerdim. Hatta bundan 10 ay önce falan. <laughs> Ama artık giymiyorum. Sonradan ben de berbat olduğunu fark ettim. Ailem hayatında biri var mı diye sormuştur. O sırada ben. Aşiret kasamı lan bu. Bugün 2N ile günaydın yazdı.
Evet, insanlar buna bile dikkat ediyor artık. O yüzden günaydın yazacağınız zaman flörtünüze, sevgilinize veya herhangi birine pek neyle yazmayın. Her an profil fotoğrafı gidebilir. Ellerim çok üşüyor. Yani senin eline ihtiyacım var. Hay hay efendim. Bu akım bu videoda ne alaka? Gündüz modu. Evet, şimdi şey çıkacak. Siyahi bir arkadaşımız. Kara mizah. Amca TikToker'larla tanışıyor. Amca tam lan ne yapıyorum ben amına? Duruşu var. Ya küçükken hep bundan olsun istemişimdir.
Oğlumuza araba aldım. Bak hem de Mercedes.
Doğmamış çocuğa araba mı alır?
İşte baba gibi baba be. Adam yatırım yapmış. Yarın bir gün bunların fiyatı artacak. Kalabalık bir ortamda göz göze geldiğinizde gözünü çekmeyip bakmaya devam ediyordur. Buradan erkeklere bir taktik. Herhangi bir mekanda tanımadığınız bir kızla göz göze geldiğiniz zaman ve o göz göze gelme 2 saniyeden fazla sürerse ve gözünüzü ilk siz kaçırırsanız o kızı dolaylı yoldan reddetmiş oluyorsunuz. Gerizekalı. Ya sen nesin ya? Profesör müsün oğlum?
Arkadaşlar eski sevgilimi buldum. İşte burada sürünüyor. Kalk kız hadi.
Olay komik değildi. Hal ve hareketler komik ya. Ne yerdeki çekirge mi o ne lan? Manetayla ilk burger yiyişimiz.
Afiyet olsun. Ben doydum ya, bu kadar yetti bana.
Cidden mi? Bir dahakine daha söyleyelim o zaman.
Evet. Daha söyleyelim, yiyemiyorum çünkü.
Peki o zaman bir dahakine daha söyleyeceğiz.
Tamam.
Tamam, afiyet olsun. Maşallah yarasın.
5. ayda.
Benim içeceğim de.
O kola benim de ama. O bırakır mısın lütfen?
Çok güzel.
Bu kadar sevdiysem sana bir daha söyleyeyim. Niye bu kadar abartıyorsun?
Adam çok sakin, çıldıracağım ya. Yemek yerken nasıl bu kadar sakin? Gerçi rol yapıyorlar da. O benim de ama. Ya bu genellikle bahar aylarında oluyor. Ben genelde örtünmüyorum ama. Her neyse, bir bölümün daha sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Yanındaki videolarıma tıklayarak önceki videolara girebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Instagram'da da bekliyorum sizleri.